Aa, selam ben Malka. Yine ben, yine yeni bir video, yine yeni bir hesap ve yeni olan bir şey daha var ki onu da birazdan öğreneceksiniz. Tahmin edin bugün yanımda ne getirdim? Tabii ki de haberler getirdim. Peki sizce kaç tane getirdim? İki tane getirdim. O zaman birinci haberle başlayalım. Birinci haber, ben Zek'le ayrıldım. <laughs> Aa, paramparçaya. İkinci haberim ise benim tekrardan yeni bir sevgilim var. Bu sefer acayip kıskanacaksınız. Ay, yeni sevgilim. Go! Birbirimize gerçekten aşığız ve ciddi sevgiliyiz. Ve gördüğünüz gibi herkesi rahatlıkla Peki neden? Ne de olsa bu piyasanın en iyisi benim. Sizce de normal değil mi? Neyse, siz top hayatlarınıza devam. Bense Gold'la öpüşmeye devam.